Bir baba düşünün, ömrünü tırnaklarıyla kazıyarak kurduğu o sıcak yuvayı canından çok sevdiği oğluna ve hayat arkadaşım dediği kadına emanet ediyor. Kapı kapandığında içeride dönen dolapları şeytan görse utancından yerin dibine girerdi. O gece Demir Bey karakolun o soğuk duvarlarına bakıp ben suçsuzum diye haykırırken asıl suçluların onun yatak odasında onun paralarıyla kaçış planı yaptığını bilmiyordu. Üstelik kaçarken yanlarına aldıkları o küçük kız çocuğu. İşte bu hikayeyi sonuna kadar dinlediğinizde en yakınınıza, aynı yastığa baş koyduğunuz insana bile güvenmeden önce iki kere düşüneceksiniz. Hazırsanız o kan donduran ihanet gecesine gidiyoruz. Herkese merhaba dostlar. Bugün anlatacağım olay İstanbul'un o şaşalı, dışarıdan bakınca insanlar burada ne hayatlar yaşıyor be dediğimiz lüks sitelerinden birinde yaşandı. Hani şu güvenlikli, havuzlu, herkesin birbirine gülümsediği ama kapılar kapanınca içeride kıyametlerin koptuğu o sitelerden. Hikayemizin kahramanı Demir Bey, 50'li yaşlarının başında saçı sakalı ağarmış ama duruşuyla ben buradayım diyen, görmüş geçirmiş bir adam. Demir Bey hayatını çalışmaya adamış, yıllarca sanayide, tozun toprağın içinde koşturmuş, sonunda kendi işini kurmuş, hatırı sayılır bir galeri sahibi olmuştu. Parası vardı, pulu vardı ama Demir Bey'in yüreğinde kapanmayan bir yara vardı. Yıllar önce ilk eşini, oğlunun annesini amansız bir hastalık yüzünden kaybetmişti. Oğlu Yiğit o zamanlar daha 10 yaşında küçücük bir çocuktu. Demir o günden sonra Yiğit'e hem annelik hem babalık yaptı. Oğlum boynu bükük büyümesin, kimseye muhtaç olmasın diye gecesini gündüzüne kattı. Yiğit ne istese önüne serdi. Altına arabalar, cebine harçlıklar. Ama bilirsiniz, bazen evlatlar babalarının bu fedakarlığını anlamaz, bunu bir hak zanneder. Yiğit de biraz öyle büyüdü. Şımarık, hayatta zorluk görmemiş, her istediğinin olacağını sanan bir genç adam oldu. Sonra Demir Bey'in hayatına bir güneş gibi doğduğunu sandığı o kadın girdi, Handan. Handan Demir'den yaşça epey küçüktü. Bakımlı, güzel, ağzı laf yapan, girdiği ortamda hanımefendi duruşuyla herkesi etkileyen bir kadın. Demir Bey yıllar sonra kalbinin yeniden attığını hissetti. Hatta Demir'in ceketini tuttu, ayakkabılarını çevirdi. "Güle güle git canım" dedi. "Dikkatli sür, geç kalma, biz seni bekliyoruz." Hatta arkasından bir tas su döktü. Su gibi git, su gibi gel diye. Düşünebiliyor musunuz o anki soğukkanlılığı? Birazdan kocasının hayatını karartacak, onu demir parmaklıklar ardına gönderecek olan kadın arkasından dua eder gibi su döküyor. Bu nasıl bir profesyonellik? Bu nasıl bir rol yeteneği? İnanın Oscar ödüllü oyunculara taş çıkarır bunlar.
Demir yola çıktı. Radyoda sevdiği türküler çalıyor, keyfi yerinde. İstanbul çıkışına geldi, gişeleri geçti. Her şey normal. Ama tam otoyola bağlanacağı sırada dikiz aynasında o mavi kırmızı ışıkları gördü. Polis. Demir Bey istifini bozmadı. Hız yapmadım, evraklarım tam, rutin çevirmedir dedi. Düşündü ki hem bana yoldaş olur, hem evime hanım olur, hem de oğlum Yiğit'e bir abla şefkati gösterir. Ah Demir Bey ah, nereden bilebilirdi ki o abla şefkatinin altında bir aileyi kökünden dinamitleyecek bambaşka bir niyetin yattığını. Evlendiler. Her şey ilk başlarda rüya gibiydi. Handan eve bir girdi, pir girdi. Perdeler değişti, koltuklar yenilendi, evin havası değişti. Demir Bey mutluydu. Oh be diyordu, sonunda yuvam ısındı. Hatta bu evlilikten dünya tatlısı bir de kızları oldu. Küçük Ece, hikayemizin en masum, en günahsız meleği. Ece şimdi 8 yaşında, evin neşesi. Ama dostlar, şeytan ayrıntıda gizlidir derler ya, bu mükemmel aile tablosunun içinde dikkatli gözlerin fark edebileceği tuhaf bir şeyler dönüyordu. Bakın burası çok önemli. Handan eve geldiğinde Demir'in oğlu Yiğit artık 19 ila 20 yaşlarında, üniversite çağında koca bir delikanlıydı. Bizim örfümüzde, adetimizde nasıldır? Genç bir üvey anne ile yetişkin bir üvey oğlu arasında bir mesafe olur, değil mi? Bir saygı çerçevesi olur. Handan abla nasılsın dersin, odana çekilirsin. Ama bu evde işler hiç de öyle yürümüyordu. Komşuların, hatta eve gelen temizlikçi kadının anlattıklarına göre Handan ve Yiğit sanki anne oğul değil de liseden iki sınıf arkadaşı gibiydi. Yiğit babasıyla konuşamadığı her şeyi Handan'a anlatıyordu. Akşamları Demir Bey yorgun argın işten gelip koltukta sızdığında Handan ve Yiğit balkona çıkıyor, saatlerce kahve içip fısır fısır konuşuyorlardı. Demir Bey'e sorsanız garibim ne desin? Ne güzel işte diyordu. Hanım oğluma sahip çıkıyor, dertleşiyorlar, araları iyi. İnsanın içi temiz olunca konduramıyor tabii. Kim kondurabilir ki? Hangi baba acaba karımla oğlum arasında bir şey mi var diye düşünebilir? İnsanın aklına gelse aklından utanır. Ama dışarıdaki gözler, onlar durumun garipliğini seziyordu. Apartman görevlisinin polise verdiği o ifadeyi okuduğumda inanın benim yüzüm kızardı. Ne diyordu biliyor musunuz? Abi ben bunları havuz kenarında görüyordum. Yiğit, Handan Hanım'a güneş yağı sürüyordu. Şakalaşıyorlardı. Gülüşmeleri bir garipti. İnsan üvey annesine öyle bakmaz. Ben utandım, başımı çevirdim, bunlar utanmadı. Peki siz olsanız ne yapardınız? Eşiniz yetişkin boya gelmiş oğlunuzla bu kadar vıcık vıcık samimi olsa şüphelenmez miydiniz? Yoksa Demir Bey gibi kalbim fesat benim tövbe tövbe deyip geçiştirir miydiniz? Yorumlarda mutlaka yazın, merak ediyorum.
İşte aylar, yıllar bu kördüğümle geçti. Demir Bey çalıştı, didindi, eve para getirdi. Oğlu ve karısı ise o paraları harcadı. Ama asıl plan o paraları harcamak değil, o paraların hepsine konmaktı. Ve takvimler o kara günü göstermeden aylar önce evin içinde fısıltılar değişmeye başladı. Yiğit askerden gelmiş, işsiz güçsüz geziyordu. "Baba, ben senin yanında çalışayım, galeride durayım" dedi. Demir Bey de sevindi tabii. "Oğlum işin başına geçecek, el alacağına oğlum alsın bayrağı" dedi. Ama Yiğit'in derdi iş öğrenmek değildi. Yiğit'in derdi kasadaki nakit akışını öğrenmek, babasının hangi gün ne kadar para çektiğini, hangi bankada ne kadar altını olduğunu not etmekti. Ve bu notların hepsi akşam evde Handan'a rapor ediliyordu. Handan bir gün Demir'e geliyor, yüzünde o masum, o fedakar eş ifadesi. "Hayatım" diyor, "sen çok yoruldun, tansiyonun da var. Şu Tekirdağ'daki arsa meselesini halletmek için sen gitme istersen. Ama illa gideceksen de arabayı bir bakıma verelim, yolda kalma, Yiğit götürsün sanayiye." Bakın, planın şeytaniliğine bakın. Demir Bey'in arabası servise gidiyor. Arabayı servisten kim alıyor? Oğlu Yiğit. O araba o gece sitenin garajında kör bir noktada bekliyor ve iddialara göre o gece o garajda, o bagaja bir şeyler yerleştiriliyor. Demir Bey'in hayatını karartacak, onu demir parmaklıklar ardına gönderecek o karanlık paketler sessizce bagajın döşemesinin altına gizleniyor. Sabah olduğunda ise hiçbir şeyden habersiz Demir Bey hayatının en büyük kabusuna uyanacaktı. Harika. Tansiyonu hiç düşürmeden en can alıcı bölümle devam ediyoruz. Bu bölüm izleyicinin "hadi canım, yuh artık" diyeceği ve yorumlara koşacağı bölüm. Burada Demir'in polis çevirmesine girmesini, karakolda yaşadığı çaresizliği ve eve döndüğünde karşılaştığı o korkunç boşluğu işleyeceğiz. Ertesi sabah, günlerden cumartesi, Demir Bey erkenden kalktı. Tekirdağ tarafında bakacağı bir arsa vardı kafasında, planlar yapıyor. Bu arsayı alırsam çocukların geleceği kurtulur diye düşünüyordu. Zavallı adam, birazdan kendi geleceğinin kararacağını nereden bilsin? Evden çıkarken Handan onu kapıda karşıladı. Yüzünde o bildik sıcak gülümsemesi. Sağa çekti, camı indirdi, polis memuru yaklaştı. Ama yüz ifadesi sertti. "Demir Bey, hakkınızda ciddi bir ihbar var. Aracınızı aramak zorundayız. Lütfen aşağı inin." Demir şokta. "Ne ihbarı memur bey? Ben esnaf adamım, iş adamım. Benim arabamda ne olabilir?" Kendinden, geçmişinden o kadar emin ki, "Buyurun arayın" dedi. Ellerini beline koydu, izlemeye başladı.
Polisler bagajı açtı. Oğlu Yiğit'in "Servisten aldım baba, pırıl pırıl oldu" dediği bagajı. Stepne'nin olduğu o havuzun altını kaldırdılar ve oradan siyah poşetlere sıkı sıkı sarılmış halde Demir Bey'in başını ömür boyu yakacak o yasaklı teçhizatlar ve bir miktar malum madde çıktı. Polis memuru poşeti havaya kaldırdığında Demir Bey'in dizlerinin bağı çözüldü. "Onlar benim değil, vallaha billaha haberim yok. Ben hayatımda elime almadım bunları. Biri koymuş, kumpas bu" diye bağırmaya başladı. Ama kanun delile bakar dostlar. O an orada Demir Bey'in bileklerine o soğuk kelepçeler vuruldu. Demir polis otosuna bindirilirken aklında ne vardı biliyor musunuz? Hala kendisi değildi. Eyvah diyordu, şimdi haberlere düşerim, konu komşu duyar, Handan üzüntüden mahvolur, Yiğit kahrolur, rezil olduk millete. Ah Demir abi ah, sen orada karını düşünüyorsun ama karın o sırada evde seni düşünmüyor. Handan o sırada evi boşaltmakla, senin kasandaki son kuruşu valizlere doldurmakla meşgul. Karakola geldiler. İfade odası buz gibi. Demir anlatıyor, dil döküyor. "Memur bey, aracı oğlum servisten aldı, ben dokunmadım bile" diyor ama nafile. Telefon hakkını kullanmak istedi. Eli titreyerek eşi Handan'ı aradı. Dıt dıt dıt, aradığınız numaraya ulaşılamıyor. Allah Allah dedi, çekmiyor herhalde. Oğlu Yiğit'i aradı. Aradığınız numara kullanılmamaktadır. O an Demir'in içine bir kurt düştü ama kötüye yormadı. Kesin başlarına bir şey geldi. Belki duydular, hastaneye falan gittiler üzüntüden diye düşündü. Avukatını aradı zar zor. Avukat geldi, devreye girdi. Demir Bey'in sicili temiz, tanınmış bir esnaf. Avukat, bu bir kumpas olabilir, müvekkilim tutuksuz yargılansın, kaçma şüphesi yok dedi. Nöbetçi mahkeme uzun uğraşlar sonucu kan ve saç tahlili de yapıldıktan sonra Demir Bey'in tutuksuz yargılanmasına karar verdi. Gece yarısı olmuştu. Demir karakoldan çıktı. Yorgun, bitkin, gururu kırılmış ama aklı hala evde. Bir taksiye atladı. "Çek şu siteye kaptan" dedi. Karım meraktan ölmüştür şimdi. Sitenin kapısına geldi, güvenlik kulübesindeki çocuğa "İyi geceler Ahmet" dedi güvenlikçi. Ahmet başını öne eğdi. Yüzüne bakamadı Demir'in. O an bir gariplik olduğunu hissetti Demir. Dairenin önüne geldi. Anahtarı çıkardı, eli titriyor. Kapıyı açtı. "Handan, Yiğit, ben geldim, korkmayın, yanlış anlaşılmaymış" diye seslendi. Ses yok. Sadece kendi sesinin yankısı. Salona girdi, ışığı yaktı ve o manzara, bir insanın yaşarken ölebileceği o manzara. Ev bomboş, televizyon yok, gümüşlükler boşaltılmış, halılar bile dürülüp götürülmüş. Sanki o evde hiç kimse yaşamamış gibi.
Demir, can havliyle yatak odasına koştu. Handan'ın kıyafetleri, takı kutuları, ayakkabıları hepsi gitmiş. Oğlunun odasına girdi. Yiğit'in dolapları tam takır ve en acısı... Demir'in nefesini kesen o an, küçük Ece'nin 8 yaşındaki kızının odasına girdi. Yatağı boş, oyuncakları yok, duvardaki resimleri bile sökülmüş. "Ece!" diye bağırdı Demir, apartmanı inletecek kadar güçlü bir feryatla. "Kızım, neredesiniz?" Dizlerinin üzerine çöktü. O koca adam, o güçlü iş insanı küçük bir çocuk gibi hıçkıra hıçkıra ağlamaya başladı. Tam o sırada boş salonda yerde duran telefonu çaldı. Demir'in değil, Handan'ın kullanmadığı eski bir hattı bu. Bilerek bırakılmıştı. Demir titreyen ellerle telefonu açtı. Arayan numara yoktu. "Alo, Handan?" dedi nefes nefese. Karşıdan gelen ses oğlu Yiğit'in sesiydi. Ama bu Yiğit o bildiği evladı gibi konuşmuyordu. Sesi buz gibiydi, duygusuzdu. "Baba," dedi. Demir, "Oğlum neredesiniz? Annen nerede? Kardeşin nerede?" "Ev soyulmuş, polise haber verin," diye çırpındı. Ve Yiğit bir babanın duyabileceği en ağır, en utanç verici cümleyi kurdu. "Polislik bir durum yok baba, biz gittik. Handan artık benim yanımda. Biz birbirimizi seviyoruz, aylardır seviyoruz. Sen aradan çekil diye yaptık her şeyi. O ihbarı da ben yaptım. Ama beceremedik, tutuklanmadın. Biz de Ece'yi alıp gidiyoruz. Sakın bizi arama." Telefon kapandı. O an dünya durdu Demir için. Beyninde şimşekler çakıyordu. O balkon sohbetleri, o gülüşmeler, o göz göze gelmeler, anne deyişleri, hepsi birer yalanmış, hepsi birer oyunmuş. Kendi öz oğlu, kundakta altını değiştirdiği, oğlum diye bağrına bastığı evladı babasının hayat arkadaşına göz dikmişti. Ve o kadın, kocacığım diyen o kadın, kocasının oğluna kucak açmıştı. Bu nasıl bir mide, bu nasıl bir vicdan? Hangi kitapta yazar bu ihanet? Ama Demir'in asıl yangını namusu ya da parası değildi. Aklına gelen tek şey 8 yaşındaki kızı Ece'ydi. "Kızım," dedi kendi kendine, "benim masum meleğim, o iki ruh hastasının, o ahlak yoksunlarının yanında ne yapacak? Ona ne anlatacaklar? Ya ona da zarar verirlerse?" Demir Bey o gece sabaha kadar o boş evde kızının yere düşen bir tokasına sarılıp ağladı. Ama sabah olduğunda o gözyaşları kuruyacak ve yerini bir babanın korkunç intikam yeminine bırakacaktı. Çünkü Demir kızını o bataklıktan kurtarmadan ölmeye niyeti yoktu.
Harika. O zaman mendilleri hazırlatacak, tüyleri diken diken edecek ve izleyiciyi "Oh be, adalet yerini buldu" dedirtecek final bölümünü yazıyorum. Bu bölümde Demir'in pasif bir kurban olmaktan çıkıp evladı için savaşan bir babaya dönüşmesini işleyeceğiz. Demir Bey o gece sabaha kadar o boş evde ağladı demiştik ya, gün ağardığında o gözyaşları kurudu. Artık karşımızda üzgün bir koca değil, evladı için dünyayı yakmaya hazır yaralı bir aslan vardı. "Bana ne yaptıkları umrumda değil" dedi kendi kendine ama o masum kızı o ahlaksızlığın içinde bırakmam. Peki onları nasıl bulacaktı? Telefonlar kapalı, izlerini kaybettirmişler. Ama unuttukları bir şey vardı dostlar. İlahi adalet. Şeytan ne kadar zeki olursa olsun bir yerde açık verir. Demir, Ece'nin bomboş odasına tekrar girdi. Yerde yatağın altına itilmiş eski bir tablet buldu. Ece'nin oyun oynadığı tablet. Hemen şarja taktı. Tablet açıldı. Bilirsiniz, bu akıllı cihazlarda bulut sistemi vardır. Aile hesapları birbirine bağlıdır. Demir'in kalbi yerinden çıkacak gibiydi. Galeriye girdi ve bingo! Handan o kaçtıkları yerden o yasak aşkıyla gününü gün ederken fotoğraf çekmiş, sonra silmişti. Ama tablet o fotoğrafları yedeklemişti. Fotoğrafın konum bilgisine baktı Demir. Konum Ege'de gözlerden uzak kiralık bir villa. Demir hemen arabasına atladı. Ama yalnız gitmedi. Elindeki mahkeme kararlarıyla, velayet belgeleriyle ve o iftira, kumpas delilleriyle savcılığa koştu. "Memur bey" dedi, "kızım tehlikede, onu kaçıranlar bana kumpas kuranlardır." Jandarma ekipleriyle birlikte o konuma doğru yola çıktılar. Yol saatlerce sürdü ama Demir için asırlar gibiydi. Aklında bin bir türlü senaryo. Ya kızıma bir şey yaptılarsa, ya yurt dışına kaçtılarsa? Ve sonunda o villanın kapısına dayandılar. Kapıyı kim açtı dersiniz? Oğlu Yiğit. Üzerinde şortu, elinde içeceği. Babasını karşısında görünce elindeki bardak yere düştü, tuzla buz oldu. O telefonda "sakın bizi arama" diyen o küstah çocuktan eser yoktu. Rengi kireç gibi oldu. "Baba" diyebildi sadece. Demir Bey hayatının en zor anını yaşadı orada. Karşısında duran kendi kanından, kendi canından oğlu ama aynı zamanda karısının sevgilisi. Demir elini kaldırdı. Herkes bir tokat atacak sandı. Ama Demir o tokatı atmadı. O kadar tiksintiyle baktı ki oğluna, o bakış bin tokattan daha ağırdı. "Çekil önümden" dedi. "Sen benim oğlum değilsin artık. Sen sadece bir yabancısın."
İçeri girdi. Salonda Handan oturuyordu. Jandarmaları görünce çığlığı bastı. "Ne oluyor? Burası benim evim!" diye bağırmaya çalıştı. Ama Demir'in gözü onu görmüyordu bile. O odaları geziyordu. "Ece, kızım!" Ve üst kattan o ses geldi. "Baba, aa, aa!" Ece merdivenlerden kuş gibi uçtu, babasının boynuna atladı. "Baba beni kurtar, ben eve gitmek istiyorum, burada çok korkuyorum," diye ağlıyordu. Demir kızına sarıldı, kokusunu içine çekti. O an dünya durdu. "Tamam kızım," dedi. "Tamam prensesim, bitti. Baba geldi. Seni kimse alamaz benden." Aşağıda ise kıyamet kopuyordu. Jandarma ekipleri Yiğit ve Handan'ı gözaltına alıyordu. Neden mi? Sadece kızı kaçırmak değil, Demir'in avukatları boş durmamıştı. O arabaya konulan yasaklı maddelerin poşetinde parmak izleri tespit edilmişti. Kimin parmak izi? Maalesef Yiğit'in. Kendi babasını hapse attırmak için o karanlık teçhizatları arabaya koyan hayırlı evlat, o poşette kendi izini bırakacak kadar acemiydi. Kumpas çökmüştü. Handan jandarma aracına bindirilirken Demir'e bağırdı. "Biz birbirimizi seviyoruz, aşk bu, anlamıyorsunuz." Demir Bey döndü, son kez o kadına baktı ve tarihe geçecek o cevabı verdi. "Aşk dediğin yürek ister Handan. Sizin yaptığınızın adı aşk değil, sizin yaptığınızın adı ahlaksızlık. Siz birbirinize yakıştınız ama insanlığa yakışmadınız." Peki sonra ne mi oldu? Yiğit ve Handan hem iftira ve kumpas suçundan hem de o yasaklı maddeleri temin etmekten yargılandılar. O çok güvendikleri yasak aşkları mahkeme salonunda birbirlerini suçlamaya başlayınca bitti. Yiğit, "Beni Handan kandırdı" dedi. Handan, "Yiğit zorladı" dedi. Ama adalet affetmedi. Şimdi ikisi de hak ettikleri yerdeler, dört duvar arasında. Demir Bey mi? O, kızı Ece ile yeni bir hayat kurdu. O evi sattı, o şehri terk etti. Kızını okula yazdırdı, ona hem annelik hem babalık yapmaya devam ediyor. Zor mu? Çok zor. O ihanetin acısı yürekten çıkmaz. Ama Demir Bey her akşam kızının başını yastığa koyup huzurla uyuduğunu gördüğünde çok şükür diyor. Vicdanım rahat. Evet sevgili dostlar, bugün size düşmanım yapmaz denilen kötülüğü en yakınların nasıl yaptığını anlattım. Şimdi size soruyorum, lütfen yorumlara yazın. Allah korusun, Demir Bey'in yerinde olsaydınız, o kapıyı açtığınızda karşınızda oğlunuzu görseydiniz, siz ne yapardınız? Demir Bey gibi sabırlı mı davranırdınız, yoksa orayı başlarına mı yıkardınız? Yorumlarınızı tek tek okuyacağım. Bu tarz gerçek ve ibretlik hayat hikayelerinin devamı için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Kötülerden uzak, vicdanlı insanlarla karşılaşmanız dileğiyle. Hoşça kalın.